Geçtiğimiz hafta sonu Arnavutköy deplasmanında ligin sonuç maçına girdiğimiz hafta deplasmanda mağlup olduk. Arnavutköy maçına girdik. Maçın başında beklemediğimiz bir gol yedik. Çok erken bir gol yedik. Maçın geneline baktığımızda toplu oynama oranı, oyuna hakimiyet oranı, oyunu yönlendiren takım olarak hep Fethiyespor vardı. Yaklaşık %70, %75 topu bizde kalma oranıyla oynadık. Fakat rakibin iç saha avantajını kullanması, erken golü bulması bizim gol bulmamızı engelledi. Yakaladığımız pozisyonları değerlendiremedik. Maçın son bölümünde de duran toptan yediğimiz bir golle 2-0 mağlup olduk. Tabii Fethiyespor olarak ligde bulunduğumuz konuma baktığımızda tehlike yaşamayan, yukarıyı da yakalayamayacak pozisyonda olan rahat durumdayız. Tabii bu rahatlık bizi kesinlikle gevşek hareket etmeye, işte vurdum duymaz hareket etmeye sevk etmiyor. Maçlara tam kadro çıkıyoruz. Bu hafta da evimizde Etimesgut maçını oynayacağız. Biz şunu düşünmüştük bundan 5-6 hafta önce. Genç oyuncularımızı fazlasıyla son haftalarda değerlendirelim. Çünkü ligin statüsü gençleri oynatmaya yönelik, önümüzdeki senenin de hazırlığını hep birlikte yapalım diye. Ama ligde çok fazla takımın stratejik açıdan konum gereği düşme kalma, ligde kalma mücadelesi vermesi, playoff mücadelesi vermesi yüzünden biz son ana kadar elimizde bulunan en güçlü kadroyla mücadele etme kararı aldık ve bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Ama bu hafta itibariyle kadro yapımız içerisine gençlerden öne çıkan oyunculardan da bünyemize dahil etmeyi planlıyoruz. Onu da bu hafta gerçekleştireceğiz diye düşünüyorum. Özellikle ikinci yarının başından itibaren Fethiyespor altyapısında olan oyuncuları biz yakından takip ediyoruz. Son bir ay bunu biraz daha arttırdık. Çünkü önümüzdeki sene takım yapısı içerisinde daha fazla genç oyuncu olması gerektiğini düşünüyoruz. Statü de bize bunu emrediyor. Bunu yapmak zorundasın diyor. Ve biz bu statüye uyacağımız için erken çalışmaya başladık. Çocukların Hemen hemen tamamını altyapı hocalarının vermiş olduğu rapor doğrultusunda görmeye çalıştık ve şu anda yaklaşık 25-30 kişilik altyapıdan öne çıkan oyuncularla çalışıyoruz. Hafta başından itibaren onlarla yapmış olduğumuz antrenman programına uyarak devam ediyoruz ve bu şekilde devam edecek. Bizim amacımız Fethiyespor altyapısında çalışıp öne çıkan oyuncuları A takım bünyesine dahil etmek, A takım bünyesi içerisinde çalışmalarını sürdürmek ve en kısa sürede de bu ne kadar olur tabii bunu zaman gösterecek, A takıma da hizmet etmesini sağlamak. Böyle bir düşüncemiz var, böyle çalışmamız var ve bunu da hayata geçirmeye çalışıyoruz. İnşallah bu haftadan itibaren gençleri de kadro yapımız içerisinde resmi maçlarda da görmeye çalışacağız. En azından kadro içerisinde olacağını söylemek istiyorum size. Son iki haftaya girdik. Bu hafta Etimesgut maçını iç sahada oynayacağız. Ve iç sahada taraftarlarımızla birlikte sezonun son maçını mutlu bir şekilde bitirmek istiyoruz. Son haftayı da Erzincan deplasmanında oynayıp sezonu hayırlısıyla bitireceğiz. Temennim sakatlık, kaza veya herhangi bir ters bir durum olmadan sezonu tamamlamak.